Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda yine defterimize resim çiziyoruz. 3 tane ifade çiziyoruz. İlk ifademiz, affedersiniz, bok. <laughs> Boku çiziyoruz. Harika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynısı oldu. Evet. Hadi geçelim ikincisine. Bilin bakalım bu hangisi? Evet, hayaleti çizdik. Ve şimdi üçüncüsünü çiziyoruz. Sizce acaba bu hangisi? Evet arkadaşlar, harika. Bunlar 3 çizimlerimiz. Sizce nasıl, yorum bırakın. Beğendiniz mi? Videolarımıza bakın. Kanalımıza abone olun. Hiçbir videomuzu kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.